Selam dostlarım, umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte Elon Musk'un servetini harcamaya çalışacağız. Böyle videoların devamı için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, video hoşunuza giderse de beğenmeyi unutmayın. Şimdi gelin videomuza geçelim. Evet canlar, şu an Elon Musk'un servetini harcamaya çalışacağız. Biraz zor olacak ama bir şeyler denemeye çalışacağız. Aynı şekilde sitenin linki yorumlarda bırakırım. Sizler de deneyin bakalım ne kadar harcayabileceksiniz.
Elon Musk bugün
Musk'un bugün tüm hisse senetlerini ve varlıkları nakdiye çevirisi de banka hesabında yaklaşık bilmem kaç milyon A B D doları bulunuyor
Akıyor bu akşam maşallah.
arkadaşlar. Şimdi yavaştan AirPort arkadaşlar, tanesi iki yüz kırk dolar. Ben bunlardan bir baya baya bir alayım yavaştan. Bakayım kaç tane alabilirim. Şöyle rakamlı falan yazmak isterdim de büyük ihtimalle öyle olmayacak. Bir beş yüz falan ya da yüz tane alayım mesela. Şöyle bir yüz tane AirPods Pro alalım. Bunu sizlere de dağıtırız. Bir yüz tanesini sizlere veririz en azından. Şöyle yüz tane yeter. Neymiş? Nintendo anahtarı. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama şundan da biraz geçelim arkadaşlar. Ama direkt şurada yazsaydık daha iyi olurdu. Böyle tek tek sinir bozucu gibi bir şey yani. Şunlardan da bir yüz tane alalım hemen seri şekilde. P E S beş arkadaşlar, şöyle P E S beşten bin tane de hadi bilemedin on bin tane alalım arkadaşlar.
Yok amına.
Bunları çekilişle veririz en azından. Rastgele millete dağıtırız, bir on bin tane alıp geliyor. iki yüz tane de P E S beş aldık arkadaşlar. Xbox serisi de birkaç tane alalım.
Xbox serisi
yüz tane de Xbox serimizde olsun. Şimdi iPhone on dört Pro Max bir terabaytlık da alalım arkadaşlar.
iPhone
Tanesi bin altı yüz dolardan bakalım.
bileceğiz.
Bakalım kaç tane alabileceğim.
Kaç tane?
iki yüz tane de iPhone on dört Pro Max bir terabayt almaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle S yirmi iki Ultra'da bir terabaytlardan birkaç tane alalım. yüz tane de Samsung S yirmi iki Ultra alabildik arkadaşlar. Notebook da almaya çalışalım arkadaşlar. Birkaç tane alalım en azından arkadaşlarımıza veririz, bedava verelim, dağıtalım herkese. Bakalım öğrencilere kaç tane alabileceğiz.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
iki yüz tane de laptop aldık arkadaşlar. iki bin yirmi iki Mac Studio'da almaya çalışalım. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Evet dostlar, iki tane de bunlardan aldık. Şöyle güzel mi güzel yeni bir sistem alalım kendimize, hatta size de alalım. Mis gibi sistemlerimiz eskidi. Bakalım kaç tane sistem alacağım arkadaşlar. Şansımızı deneyelim. Alabildiğimiz yere kadar alacağız. Vallahi billahi. Para bitmiyor yani, henüz daha yüzde birini bile harcayamadım. Şöyle mesela şekilde şunları da alayım, geliyorum. iki yüz beş sistem de alalım arkadaşlar. Şöyle hemen laptoplara geçelim. Laptoplardan da artık kaç tane alabilirsek. Çatır çutur parayı harcayacağız arkadaşlar. Para bizim şu an.
Tabletlerimizde yüz tane yeter. Şunu bayağı fiyatı pahalıymış. Biraz alalım. Parayı bitirmek istiyorum. yüzde birini bitireceğim inşallah. Şansımızı deneyeceğiz. Bakalım kaç tane alabilirsem arkadaşlar, ben size şekilde harcamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yüz elli adet aldım ama hala yüzde bire bile geçemedim servetin. Neymiş? Tesla bot iki bin yılında satışa sunuldu diyor. Şunlardan da alalım, ne olduğunu bilmiyorum ama botlar, bot bizim işimize yarayacak. Evet, yüz tane de bot yeter. Kendi Starbucks'unu başlatın. Yani Starbucks değil de başka bir şey olsaydı. Yani gene de birkaç tane Starbucks alalım ya. Ne yapalım, kendimizi bir iş sahibi gibi hissedelim burada da. Bir yüz tane alak yeter bizim için. Hmm, evet, yüz tane de bu Starbucks aldığımıza göre açık fast food, bunlara boş ver yoksa. Oğlum Star, Sportif'in kendisini alırım, ne yapacağım? Tüm Steam kütüphanesi filan indirim yok vesaire şeklinde Steam'in kendisini alırdım ama neyse boş ver bunu da. Net'in kendisini alırdık, satışa sunman lazım, böyle cık, sevmedim. iki bin yirmi iki Nvidia tüm üretimi yedi yüz bin lira. Oo, bunu alırım bak, Nvidia'yı severiz. Bunlardan bir yüz tane alalım, geliyorum. Evet arkadaşlar, yüz tane bundan aldım ve servetin yüzde otuz ikini bitirdik neredeyse. Helal olsun bize.
Halal olsun dayı oğlu.
Bir yüksek politikacıyı etkileyin diyor. Vallahi etkileyecek kimse yok. Ben vatandaşı etkilemeyi tercih ediyorum. Ne diyor? Herhangi bir süper yıldız özel konser, hiç uğraşmak istemiyorum, konsere gerek yok. yüz kişiye o olur olur olur, ben bayağı vereceğim o zaman. Şöyle hemen bir yüz kişiye dağıttık arkadaşlar parayı da. Şöyle televizyona bir tane bizim eve yeter. Araba, o bunu severim bak, üç tane ya da bir on tane alırım. iki tane kendim, on sekiz tanesi de dağıtırız. on tane yeter bizim için. Üf, şunlardan da bir on tane alalım. Alırız. Hepsinden onar tane alırım arkadaşlar. Şöyle onar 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 bütün araçlarımızı onar tane alalım. Cyberpunk uf yemede yanında bir yirmi tane bundan alalım. yirmi lan, fazlasına gerek yok. Oh, on tane bundan, on tane de bundan arkadaşlar. Oğlum ben galerimi açacağım. on tane Lamborghini de alalım. on tane bundan alalım arkadaşlar. Allah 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 Allah. Bin dönüm arazi diyor. Ya araziye gerek yok. Ada güzel olur. Ada on tane ada da alırız. Sekten dışarıda yemek yemek dört öğün. Ah, tamamdır. Bir on tane bundan da alalım en azından. Pırlanta vesaire vesaire. Gerçi kuru kullanmayacağım ama on tane alalım.
Viski, içki içmiyoruz kardeş, sağ olasın. Rolex saat bir tane yeter, ne yapacağım? Saat falan maksat zengin göstersin. Ve şu gerek yok tablo ile ilgili. Mona Lisa ile ilgilenmiyorum. Üf, helikopter zaten. Benim bir yirmi helikopterim olsun. Gerisi sizin olsun arkadaşlar. on plastik ameliyat ameliyata gerek yok. Gezegende her ülkesinde bir hafta ne, ne o gerek yok gezmeye filan. Evimde yeter, uyurum zaten. Üniversite eğitimi zaten üniversiteye gerek yok. Ne diyor? N B A filan, futbolla ilgilenmiyorum. Uçak işimiz görür arkadaşlar. on tane de uçak alalım. Tanka oğlum ne ya, tank ne alaka lan? Ama bir tane tankım olsun. Ee, bu ne? Filmi üreten bilmem ne, boş ver. Normal modem daire bilmem ne vesaire. Şunlardan bir beş tane alalım arkadaşlar. beş altı tane alalım. Hatta yedi olsun. Hepsinden bir yedi sekiz tane alalım arkadaşlar. Her yerde bir evimiz olsun. Yelkenli bir gemilerimiz de olmasın demeyiz. Şöyle güzel mi güzel bir yirmi tane de yatımız olsun. Her yeri gezer dururuz arkadaşlar. Ve şöyle makbuzumuz geldi. Toplamda servetin yüzde otuz yedisini harcayabildim. Hadi yüzde otuz sekiz olsun. Şöyle makbuzumuzu da çıkartalım. Var ya üf. Abi onlarca şey aldım, onlarca şey dağıttım. Hala bitmedi. Güzel mi güzel bir harcama yaptık. Sizler ne düşünüyorsunuz? Gerçi ben biraz abarttım mı bilmiyorum. Biraz da az da aldım. Fazlasına gerek yok. Ama hala onlarca parası var. Yani düşünün, bunları aldık. Hala paramız ortada var arkadaşlar. Umarım bana ayırdığınız vakti hak etmişimdir. Ve böyle videonun daha sonuna getiriyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.